Herkese merhabalar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün yeni bir video ile karşınızdayım arkadaşlar. Bir önceki videomda anlattığım kare lifimizin bugün uzun lif çalışmasını yapacağız. İkinci parçası olarak bir sonraki videomda büyük ihtimalle kese lifinin anlatımını yapacağım. Yine modellerim takım olacağı için, yani iki parça olacağı için aynı renkleri kullanacağım. Kullanacağım yine tığ numaram 6 1.40 mm, özellikle lif modellerimde kullandığım tığ. Modelimizi şöyle göstermek istiyorum arkadaşlar sizlere. Bir önceki videomda anlattığım modelimiz, kare lifimiz oldukça güzel, farklı bir model oldu. Örmesi de dediğim gibi çok keyifli ve kolay. Şöyle iyice yakından göstereyim. Farklı değişik bir model. Umarım sizler de beğenir, benimle birlikte örersiniz. Modeli video sonunda, bu videomuzun sonunda sol üst köşeye eklemesini yapacağım. Sol üst köşeye tıklarsanız video sonunda kolaylıkla modele ulaşabilirsiniz. Dilerseniz modelimizin yapım aşamasına geçelim. Evet arkadaşlar, modelimize 1, 2 sık olmayacak şekilde 3 tane zincir çektim. İlmeğimi uzattım. Hemen orta zincire batarak ilmekler alıyorum. 1, 2, 3, 4. Dörtlü bir ilmek aldım, fıstık yaptım, tuttum, kapattım. Bir zincir. Tekrar fıstığın üzerine bir fıstık. 4 dolgulu tuttum, topladım. Tekrar ilmeğimi uzattım. Fıstığın üzerine yine 4 dolgulu bir fıstık yaptım, tuttum, topladım. Bu şekilde toplamda üst üste 13 tane kapalı fıstık yapalım. Evet arkadaşlar, toplamda 13 fıstığı tamamladım. 3, 6, 9, 12, 13, 14. yaptım fakat kapatmadım. Tekrar ilmek alıyorum. 1, 2, 3. Şu kısımdan 3. fıstık boşluğundan da bir fıstık alıyorum. İkisini birlikte topladım. Oğlumun sesi için kusura bakmayın arkadaşlar. İlla yanında duracağım diyor, susturamıyorum şu anda. Tekrar bulunduğum noktadan bir fıstık. İlmek alıyorum. Bir sonraki fıstık boşluğundan bir.
Tığımda 2 fıstık var. İkisini birlikte topladım. Tekrar bir zincir, bulunduğum noktadan bir fıstık. İlmek alıyorum. Bir sonraki fıstık boşluğundan bir. Tığımda 2 fıstık var. İkisini birlikte topladım. Tekrar bulunduğum noktadan bir ilmek alıyorum. Bir sonrakinden. Tığımda 2 fıstık var. İkisini birlikte topladım. Bu şekilde bir tepesine bir yanına şeklinde kutu tekniğiyle sıranın sonuna kadar gelelim. Evet arkadaşlar, sıra sonuna kadar kutu tekniğiyle geldim. Toplamda 3, 6, 9, 12 tane yatay fıstığımız oldu. Burada bu ipimi bırakıyorum. Beyaz renk ipimi alıyorum. Zaten modelimizin karesinde anlatımını yapmıştım sizlere. Onu ördüyseniz bunu da kolaylıkla yaparsınız. O 18 fıstık üzerineydi. Bu da 13 fıstık üzerine kurmuş olduk. Sadece fark bu. Motif desen olarak bu biraz daha küçük ondan. Yoksa aynı şekilde ilerleyecek. Bu şekilde baş kısmına beyaz renk ipimi sabitledim. 1, 2, 3, 4 tane zincir çekiyorum. Hemen bir ileriye kaydırdım. Bir zincir. 2, 3, tekrar 4 zincir ilmek aldım. Bulunduğum noktaya biraz boylarını uzun tutalım zincir boyunda ikili trabzan. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane trabzanımı yaptım. Tığımı çıkardım. İlk yaptığım trabzanın tepe noktasındaki trabzana geçirdim tığımı. Sonra diğer ilmeğin de arasından geçirdim baştaki. Sonra 1, 2, 3 tekrar 4 zincir çektim. Bir sonraki fıstık boşluğuna sabitledim. Tekrar 4 zincir çekiyorum. Bir ileriye tekrar sık iğne ile sabitledim. Tekrar buraya 4 zincir ilmeğimi aldım. Yine 6 tane ikili trabzan yapıyorum. 1, 2, 3, 4,
Ay
5, 6. 6 tane ikili trabzanı yaptım. Tığımı çıkardım. Birinci trabzanın tepe kısmına battım. İlmeği buradan kaydırma yöntemiyle geçirdim. Tekrar 4 zincir. Bir sonraki boşluğa battım. Tekrar 4 zincir. Bir sonraki fıstığa arasına da tekrar sık iğne ile sabitledim. Tekrar 4 zincir, devam ediyorum. Bu şekilde sıranın sonuna kadar tamamlayalım. Evet arkadaşlar, sıranın sonuna geldim. Normalde pudra rengi ipim buradaydı. Yanlış yaptım aslında. Yanlış derken çok önemli bir yanlış değil. Beyazı tekrar dönüp buradan devam etmem gerekiyordu. Sadece kırdım, tekrar başa dönmek zorunda kaldım. Baştan başlayacağım yani. Şimdi en son buraya kadar geldim. 4 zincirimi çektim. En sonuncuya artık beyazla sabitliyorum. Beyazlarımızı kırarak ilerleyeceğiz. Beyaz renk ipimi burada kesiyorum. Bunu da saklar, arkasına fazlasını kesersiniz. Bu şekilde oldu. Şimdi tekrar diğer renk ipimi baş kısmına sabitleyeceğim. Bu kısma sabitliyorum. Dönüp beyazı sabitleyecektim. O yüzden böyle oldu. Şimdi hemen buraya bir fıstık yapıyorum. Bunu kapattım. Bir zincir, tekrar tepe noktasından bir fıstık alıyorum. Tekrar ilmek aldım. Beyazın yanından bir fıstık. Fıstıklarımı dörtlü dolduruyorum. İpiniz ince ise beşli doldurun. Üçlüyü kutu tekniğinde hiç kullanmayın. Yani 3 ilmekli yapmayın. Çünkü kutu tekniğinde güzel bir görüntü oluşturmuyor az doladığınız zaman fıstıkları. Sonra yine bulunduğum noktadan bir tekrar ilmek alıyorum. Bu iki tane beyaz var. Zincir çekip sabitleyip sonra tekrar zincir çektiğimiz nokta, ara boşluktan bir fıstık alıyorum. Tığımda iki fıstık var. İkisini birlikte topladım. Beyaz bu şekilde arada kalacak. Yine bulunduğum noktadan bir fıstık. İlmek alıyorum. Beyazın hemen yanından şu şekilde ilmek alarak Yine 4 dolgulu bir fıstık tuttum, topladım. Bir zincir. Tekrar bulunduğum noktadan bir ilmek alıyorum. 2 beyazı sabitledim. Sık iğne ile alandan bir. Tığımda 2 fıstık var. İkisini birlikte topladım. Bu şekilde kutu tekniği tepesine şimdi beyazın yanından sonra tekrar bu aradan bu şekilde sıranın sonuna kadar gelelim. Evet arkadaşlar, dediğim şekilde yaptım. Sonuna geldim. Burayı da birlikte yapalım. Bulunduğum noktadan bir fıstık alıyorum. Tekrar ilmek aldım. En son 4 zincir çekip sabitlediğim noktadan da bir fıstık alıyorum. 2 fıstık var. İkisini birlikte topladım. Şöyle 3, 6, 9, 12 fıstık var. Sonra yine dönüşümü yapıyorum. Hemen buraya bir kapalı fıstık yapacağım. Bütün dönüşlerimizi aynı şekilde yapacaksınız. Sonra tepe noktasından bir fıstık ilmek alıyorum. Bir sonrakinden, yani bir sonraki ara boşluk fıstığından bir. Tığımda 2 fıstık var. İkisini birlikte topladım. Tekrar bulunduğum noktadan bir ilmek alıyorum. Hemen yanından bir. Tığımda 2 fıstık var. İkisini birlikte topladım. Yine tepesine yana şeklinde kutu tekniğiyle buraya kadar ikili toplayarak gelelim. Evet arkadaşlar, sıra sonuna kadar yine geldim. Buradan dönüyorum. Yine beyaz tomurcuklarımızı koyacağız. Beyaz renk ipimi sabitleyeceğim. Beyaz renk ipimi buraya sabitliyorum. Bu renk ipim burada kalıyor. 1, 2, 3, 4 zincir. Tekrar bir ileriye sabitledim. 1, 2, 3, 4 zincir, ilmeğimi uzattım. Yine 6 tane ikili trabzan yapıyorum. Şu sıranın aynısını yapıyoruz. Nasıl yapmışsak. Tekrar 2, 3, 4, 5 6. 6 tane trabzanımı yaptım. Birinci trabzanın tepesinden tığımı geçirdim. İlmeği oradan geçirdim yine. 4 zincirle tekrar aşağıya indim. Tekrar 4 zincirle bir ileriye ile gittim. İlmek almıyorum tığın üzerine. Bu şekilde sabitledim. 4 zincir, tekrar 6 tane trabzanımı yapıyorum. 2 3 4 5 6. 6 tane ikili trabzanımı yaptım. Yine birinci trabzanın üzerinden ilmeğimi geçirdim. 4 zincir bir aşağıya, sonra 4 zincir bir sonraki fıstık boşluğuna yine 4 zincir trabzanımı yapacağım. Yine sıra sonuna kadar bu şekilde tamamlayalım. Evet arkadaşlar, yine sıra sonuna geldim. En son tomurcuğu yaptım. 4 zincirle tekrar en son dibine indim. Burada 1 2 tane zincir çekip ipimi kesiyorum. Bunları da saklayarak ilerleyin. Sonra uğraşmayın tek tek. Şu şekilde de içine çektim. Burada bırakmıştık diğer renkli ipimizi. Hemen burada baş kısmına şu şekilde ilmeği içeriden geçirdim. Yukarı aldım. 1 2 tane de zincir çektim. Yine hemen bulunduğum noktadan bir fıstık tuttum, kapattım. Tekrar bir zincir, tepe noktasından yine bir fıstık. Kapatmıyorum, ilmek aldım. Beyaz fıstığın yanından bir fıstık. Aslında aynı şekilde sürekli sıra tekrarı yaparak ilerliyoruz. Burayı da göstermiştim zaten. Farklı hiçbir işlem yok. Sonra bulunduğum noktadan bir fıstık. Tekrar ilmek alıyorum. İki beyaz arasından bir. Bundan sonrasını yaparsınız diye düşünüyorum arkadaşlar. Çünkü dediğim gibi sıra tekrarı yaparak ilerliyoruz. Farklı hiçbir işlem yok. Nasıl yapacaksınız yine? Şöyle yine kısaca bir anlatayım. Bulunduğumuz noktadan şimdi bir, yanından beyazın bir, sonra tekrar kapatıp ikili, tepesinden bir, aradan bir şeklinde bu sıra sonuna kadar geleceksiniz kutu tekniğiyle. Tekrar buradan dönüp ikinci sıraya geçerek yine sadece düz kutu tekniğiyle geri bu tarafa geleceksiniz. Sonra yine beyaz renk ipimize geçeceğiz. Aynı şekilde beyazla devam edeceksiniz. Bu şekilde sıra tekrar yaparak sıralarımızı ilerletelim. Ben de ilerleteyim. Yapamazsınız videoyu geriye sarıp tekrar izleyerek yapabilirsiniz. Bu şekilde tamamlayalım. Ben de kamera arkasında ilerleteyim.
Evet arkadaşlar, ben sıralarımı tamamladım. Şöyle göstereyim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 sıra tomurcuk yaptım beyazlarda. Şu diğer renk pudra rengimi saydığımız zaman 3, 6, 9, 12, 13, 14 sıra. 14 sıraya tamamladım. Bu şekilde oldu. Siz daha da uzun olsun isterseniz uzatabilirsiniz. Şimdi kaldığımız yerden devam edelim. Hemen şu baş kısmına yine sabitleyeceğim. Buraya baş kısmına sabitledim. Buraya bir fıstık yapıyorum. 2, 3, 4. 4 dolgulu bir fıstık yaptım. Kapattım. Arada bir, iki tane zincir çekiyorum. 2 zincir çektim. İlmek aldım. Hemen bir sonraki fıstık boşluğuna geçtim. Buraya da 4 dolgulu bir fıstık yapıyorum. Şöyle ikili kapatalım. 2 defa da topladım. Arada 2 zincir, tekrar ilmek aldım. Bir sonraki fıstık boşluğuna geçtim. Yine 4 dolgulu bir fıstık yapıyorum. 2 defa da topladım. Tekrar arada 2 zincir, bir sonraki fıstık boşluğuna geçiyorum. Tekrar 4 dolgulu bir fıstık tuttum. 2 defa da topladım. Arada 2 zincir. Bu şekilde bütün fıstık aralarına batarak arada 2 zincir çekerek sıra sonuna kadar gelelim. Evet arkadaşlar, sıra sonuna kadar geldim. Şimdi buradan dönüyorum. Şöyle bir tane zincir çektim. Boşluğa geçiş yaptım araya. Hemen buraya yine bir fıstık. 4 dolgulu bir fıstık yaptım. Arada 2 zincir çektim. İlmek alıyorum. Bir sonraki zincir boşluğuna geldim. Buraya da bir fıstık. Araya 2 zincir. Zincir sayınız yetersiz gelirse siz elinize göre ayarlayabilirsiniz. Tekrar bir sonraki zincir boşluğuna geçtim. Topladım, 2 zincir. Bu şekilde zincir boşluklarına fıstıklar yaparak yine bu defa buraya kadar gelelim.
Sıranın sonuna kadar geldim. Tekrar döndürüyorum. Bir üst sıraya geçiyorum. Yine zincir boşluğuna geçiş yaptım. Bir tane zincir çektim. Yine buraya bir fıstık yapıyorum. Zincir boşluklarını fıstıklar yaparak ilerliyoruz. Tekrar iki zincir, ilmek aldım. Hemen bir sonraki zincir boşluğuna geçtim. Yine bir fıstık, arada iki zincir, bir sonraki. Bu şekilde bütün fıstık, yani zincir boşluklarını fıstıklar yaparak ilerleyeceğiz. Yine bu defa da buraya kadar her sırada bir tane eksiliyor. Burası 5 fıstık kalasıya kadar bu şekilde eksiltmemizi yapalım. Evet arkadaşlar, ben eksiltmemi yaptım. Her sıra bir tane fıstık azaltarak toplamda 3-5 tane fıstık kalasıya kadar bu şekilde ördüm. Şimdi kulp kısmını yapacağız, tutak kısımlarını. Hemen şu birinci fıstığın tepe noktasına sabitledim ipimi. İlmeğimi uzattım. Hemen buraya tepe noktasından fıstık alıyorum. 6 veya 7 defa dolayalım. Tuttum, kapattım. Tekrar ilmeğimi uzattım. Yine tepe noktasına bir fıstık yapıyorum. Altılı bir fıstık yaptım, tuttum, topladım. Bu şekilde toplamda üst üste 6 tane fıstığa tamamlayalım. Toplamda 3-6 tane kapalı fıstık yaptım. 7. fıstığı kapatmadım, ilmek alıyorum. Hemen en sonuncu 5. fıstığında tepe noktasından bir fıstık alıyorum buradan. Bu şekilde tığımda 2 fıstık var. İkisini birlikte topladım. Bu şekilde kulp kısmını tamamlamış olduk. Bu tarafı nasıl yapmışsam aynı şekilde eksik fıstıklar başlayarak nasıl yaptıysak arkadaşlar diğer tarafı da aynı şekilde yapacağız. Ben yaptım. <clears throat> Zaman bulmuşken bu tarafı yaptığımızın aynısını bu tarafa da uygulayacağız. Hatta kenar oyasında bir kısmını yaptım ben. Şimdi size kenar oyasını göstereceğim. Yapamazsanız videoyu geriye sardırıp tekrar izleyerek yapabilirsiniz.
Nasıl yapacaksınız? Hemen kenar oyasında karedeki ile aynı yapacağım. Bulunduğum noktadan bir fıstık, hemen buradan bir. Tığımda iki fıstık var. İkisini birlikte topladım. Tepe noktasına yine bir fıstık yapıyorum. 4 dolgulu. Tuttum, topladım. 3 tane zincir çektim. Tekrar dibine sabitledim. Tekrar ilmek aldım. Aynı dibinden bir fıstık. Niye takıldı burası, gelmiyor. Dibinden bir, hemen boşluktan bir. Tığımda iki fıstık var. İkisini birlikte topladım. Yine tepe noktasına bir fıstık yapıyorum. <coughs> Kapattım. 3 zincir dibine sabitledim. Tekrar bir zincir ilmek aldım. Yine boşluğa batıyorum. Tekrar ilmek alıyorum. Bir sonraki fıstık arasındaki boşluğa battım. Tığımda iki fıstık var. İkisini birlikte topladım. İlmeğimi uzattım. Yine tepesine fıstık yapıyorum. Tuttum, topladım. Tekrar 3 zincirle dibine indim. Kenar oyasını da bu şekilde tamamlayın arkadaşlar. Sonra en son bitmiş şekliyle devam edin. Bu şekilde bütün kenarlarına dönelim. Sonra en son bitmiş şekliyle görüşelim. Evet arkadaşlar, modelimizi tamamladım. <clears throat> Kenar oyasını size anlattığım şekilde bütün kenarını döndüm. Modelimiz son şeklini aldı arkadaşlar. Çok güzel kullanışlı bir model oldu. Gayet büyüklük olarak da ideal büyüklükte. Umarım beğenir, benimle birlikte örersiniz. Karesini de yine göstermek istiyorum. İkisini beraber yine tekrar görün arkadaşlar. Bu da modelimizin karesi. Şu an ikili takıma tamamlamış olduk. Karesini de örmek isteyen arkadaşlarımız olursa videonun sol üst köşeye en son bitiminde oraya ekleyeceğim. Zaten birkaç video alt sıralarda olur. Kolaylıkla da oradan da bulabilirsiniz. Karesi de bu şekilde, ikisi beraber çok güzel bir takım oldu. Kese lifini de anlatmayı düşünüyorum. Umarım en kısa zamanda onu da anlatacağım arkadaşlar.
Tekrar şöyle ikisini iyice bir görün. Şimdiden örecek olan arkadaşlarıma kolaylıklar diliyorum. Video sonunda kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın lütfen. Varsa sosyal medya hesaplarınızdan da paylaşırsanız çok memnun olurum. Bir sonraki videomda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.